Sevgili dostlar, herkese merhaba. Kanalımda hep yapmak istediğim tarih videolarına bir yenisiyle devam ediyorum. İşte bu bölüm karşınızda Romalıların eğlencesi için kan ve ter döken gladyatörler. Özellikle farklı gladyatör tipleri, silahları, zırhları ve rutinleri bu videoda karşınızda olacak. Hadi daha fazla uzatmadan başlayalım. Gladyatör kelime kökeni olarak Gladius'tan gelmektedir. Gladius kılıcı farklı tiplere sahipti fakat en yaygın tipi olan Pompey Gladius toplam 700 gram ağırlığında bir kılıçtı. 45-50 santim bıçak uzunluğuyla toplam 60-65 santim uzunluğunda olan kılıcın genişliği ise 5 santimdi. Düz, genişçe bir kılıç olan Gladius, Roma'da lejyonerlerin kullandığı, genelde kesmekten çok delmek için kullanılan bir silahtı. İşte gladyatörler isimlerini bu kılıçtan aldılar. Yani onlar kılıçlı adamlardı. İtalya'nın Kampanya bölgesinde başlayan bu gelenek, başta büyük cenaze törenlerini onurlandırmak için gerçekleşen dövüşlerden oluşuyordu. İzleri M.Ö. 4. yüzyıla kadar uzanan gladyatör oyunları, Roma'nın bir cumhuriyetten imparatorluğa dönüşmeye başladığı milattan önceki son yüzyıldan itibaren pik dönemini yaşamaya başlayacaktı. Gladyatör yetiştiriciliği büyük bir işti. Gladyatör sahipleri bu büyük şovlar yoluyla kendi prestijlerini yükseltebiliyordu. Yükselmek isteyen politikacılar büyük şovlar sahneleterek halk nezdinde sempati kazanıyorlardı. Zira Roma'nın fakirleşen halkı ekmek ve oyunlar denen bir kavramla hizada tutuluyor, karınları doyurulup oyunlarla oyalanıyorlardı. Bu süreçte de cumhuriyetleri bir çöküş evresine girmişti. Bugün nasıl spor branşları arasında farklı tarzlar varsa, örneğin futbolda defans ve forvet apayrı pozisyonlarsa, gladyatörler arasında da farklı tarzlar, farklı zırhlar ve dövüş teknikleri mevcuttu. Fakat incelemeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum dostlar. Bu videoyu beğenerek, kanalıma abone olarak, yorum bırakarak ve de açıklama kısmındaki linkten üye olarak bana desteklerinizi verebilir. Bu tip videoların gelmesini sıklaştırabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Şimdi gelin farklı gladyatör tiplerini yakından inceleyelim. Murmillo. Murmillo en popüler gladyatör tiplerinden biriydi. Spartaküs izleyen arkadaşlar hatırlayacaktır, Crixus da bu tarzda dövüşmekteydi. Murmillo Latince duvar anlamına gelen murus kelimesinden türemişti. Murmillo genelde kuvvetli, kas yapısı güçlü gladyatörlerin taşıyabildiği bir tarzdı. Bunun en önemli sebebi Murmillo tarzı gladyatörlerin scutum denen Roma lejyonerlerinin de kullandığı büyük bir kalkanı taşımalarıydı. Tabi lejyonerler bu büyük dikdörtgen kalkanı daha standart şekilde kullanıyorlardı. Yani sürekli onu savurmuyorlardı. Fakat Murmillo'nun bu kalkanı hızlı kullanması gerekiyordu. Dolayısıyla bu gerçekten de zorlayıcı bir ağırlıktı. Ortalama 10 kiloluk kalkan 3 kat tahtadan oluşmaktaydı ve 105 santim civarı uzunluğu vardı. Ayrıca 41 santim genişliğe sahipti. Murmillo büyük kalkanın yanı sıra ana silah olarak Gladius'u yani standart Roma kılıcını kullanmaktaydı.
Spartaküs gibi dizilerin gösterdiğinin aksine bu kılıç kesmekten ziyade delme özelliğiyle ön plana çıkar ve bu şekilde kullanılırdı. Murmillo'nun kılıç tutan koluysa manika denen metal ve deri karışımı katlı bir zırhla korunmaktaydı. Balteus adlı bir kemer takan Murmillo, Cassis Christa adında deniz canlılarını andıran bronzdan yapılan vizörü delikli ızgaralardan oluşan büyükçe tüylü bir miğfer kullanmaktaydı. Diz ve ayakları da bronz ve türevi zırhlarla kaplı Murmillo, çoğu gladyatöre göre iyi korunan, zırhlarla donatılmış bir gladyatör tipiydi. Yine de göğsü, sırtı, bacakları ve birçok bölgesi açıkta savaşan Murmillo'nun işi hiç de kolay değildi. Rivayetlere göre Murmillo, Romalıların kuzeyli düşmanları Galyalıların tarzından esinlenme bir gladyatör tipidir. Genelde kaslı ve uzun boylu kişilerden seçilen Murmillo, defansif yönü güçlü ve Gladius kılıcı uyarınca yakın mesafeden saplama hamleleri yapan bir dövüşçü tipiydi. İşte onun bu avantajlarına karşıysa karşısına genelde 3 tip gladyatör çıkarılırdı. Thrax yani Trakyalı, Hoplomachus ve Retiarius. Thrax, Thrax ya da Trakyalı. Kanlı kumlarda Murmillo'nun amansız düşmanı olan Thrax ya da Thrax ya da Trakyalı görece daha hafif bir yüke sahipti. Murmillo'dan ayrıştığı en bariz nokta kılıcı ve kalkanıydı. Trakyalı, Sika denen eğimli bir kılıç kullanırdı. Bu kılıç, Trakya'da yüzyıllardır var olan falx ya da falçata olarak bilinen eğimli kılıcın küçük bir versiyonuydu. Fakat Orta Doğu'daki örneklerin aksine Trakyalılar düşmana bu kılıcın iç bükey tarafını savururlardı. Ağırlık merkezi ve mühendisliği nedeniyle bu kılıç vurduğu kalkanı balta gibi dağıtırdı ve güçlü darbelere olanak tanırdı. Trakyalı kalkan olarak parmula denen geleneksel lejyon kalkanının yarı ebatında şeklen benzer dikdörtgen yapıda bir kalkan kullanırdı. Silah tutan kolları Murmillo gibi manikayla korunurdu. Trakyalı mihver olarak Griffin mihveri denen ızgaralı iki adet görüş çemberine sahip bir mihver takardı. Bu mihverin tepesinde ise Griffin denen intikam ve öç tanrıçası Nemesis'le ilişkili mitolojik canlının bir figürü yer almaktaydı. Trakyalı kuvvetli fakat Murmillo'ya göre daha hızlı dövüşebilen atletik gladyatörlerin tarzıydı. Bu hızlı ve dinamik tarzıyla baş düşmanı Murmillo'nun defansif ve ağır stiline bir tezat oluştururdu. Ayrıca kılıcı Sika, Murmillo'nun geniş kalkanına kanca gibi geçip rakibi kalkansız bırakabilen bir silahtı. Tabi Murmillo erken davranıp Gladius'la delici hamlesini yapmazsa. Hoplomachus. Üçüncü popüler gladyatör tipi silahlı savaşçı anlamına gelen Hoplomachus'tu. Pantolon benzeri bacak sargıları giyen Hoplomachus, kısa boylu fakat uzun kolları olan ve geniş omuzlu savaşçıların tarzıydı. Çok ufak bir kalkan taşıyan bu gladyatörler diğerlerinden farklı olarak mızrakla dövüşürlerdi. Hoplomachus aslında Romalıların zaman zaman savaştığı İlirya ve diğer Yunan hoplitlerini andıran bir tarza sahipti. Mızrak tutan kolu manika ile korunurken siperlikli miğferle de başı korunurdu. Gladyatör mızrağını dövüşün bir noktasında genelde fırlatırdı, yani fırlatması beklenirdi ve dövüşe Gladius tarzı bir kılıçla devam ederdi.
Hoplomachus genelde Trakyalı'nın karşısında savaşırdı. Spartaküs dizisinde ise Barca'nın ve Auctus'un bu tarzda dövüştüğünü görebilirsiniz. Retiarius. Dizi ve filmlerde hep kaybeden taraf olan bu özel gladyatör tipi oldukça ilginçti. Latince'de anlamı ağlı savaşçı veya ağ adam anlamına gelen Retiarius aslında bir balıkçıyı andırmaktaydı. Zira silahı deniz tanrısı Poseidon'un trident denen üç dişli mızrağı ve ucunda ağırlıkları olan büyük bir balık ağıydı. Ayrıca Retiarius Trident'i kaybetmesi halinde ufak bir bıçakla da dövüşe devam ederdi. Retiarius, rete denen ağını rakibini yakalamak, düşürmek veya silahını almak için fırlatırdı. Trident ile hem rakibi belli mesafede tutar hem de gerekirse saplama hamlesi yapardı. Yetenek ve oldukça çeviklik isteyen bu tarzda gladyatörün zırhı son derece mütevazıydı. Kumaş bir başlık takan Retiarius genelde mihversiz dövüşürdü. Trident'i kaybettiği takdirde ise Pugio denen düz lejyoner bıçağı Retiarius'un son silahıydı. Zırhsız görüntüsü ve tarzı nedeniyle efemine olarak algılanan Retiarius yakın temastan kaçınarak dövüşürdü. İşi oldukça zordu ve genelde Murmillo tarzı ağır zırhlı gladyatörlerle eşleşirdi. Böylece bir çeşit kedi fare oyunu, kaçan ve kovalayan tarzı dövüşler sahnelenirdi. Ayrıca Murmillo'nun balığı andıran mihveri karşısına ağıyla çıkan Retiarius'la beraber bir balık balıkçı savaşına dönüşürdü. Zorlu tarza karşın Retiarius bazı kaynaklara göre en düşük statülü gladyatördü ve diğerleri tarafından aşağılanırdı. Spartaküs dizisinden de Gnaeus, Retiarius tarzı gladyatörlere bir örnektir. Samnit. Samnitler Romalıların komşuları olan İtalyan halklarıydı. Aslında Murmillo'nun öncüsü olan bu tarz ona son derece benzerdi. Tüylü mihveri Gladius kullanması Scutum'a benzer fakat üste doğru geniş, alta doğru daralan kalkanıyla Murmillo'ya son derece yakındı. Roma'nın uzun yıllar savaştığı Samnit halkını temsil eden bu tarz, Güney İtalyalı Samnitlerin fethi ve Roma toplumuna dahil edilmesiyle yerini Murmillo ve Trakyalı tarzlarına bırakmıştır. Laquarius. Tarz olarak ağ ile dövüşen Retiarius'a son derece benzer bu tarzda gladyatör bir ağ yerine lasso yani kement kullanırdı. Gerçek dövüşlerden ziyade şov amaçlı kullanıldıklarına inanılan bu tarzda gladyatörler diğerleri kadar yaygın değildi. Cestus. Antik dünyada boks eldiveni anlamına gelen Cestus bu tarz bir silaha sahip, muşta benzeri yumruk silahı kullanan gladyatörlere verilen isimdi. Aslında boks sporu antik Yunan olimpiyatlarından bu yana eski bir spordu. Dolayısıyla bu tarz dövüşler antik dünyada oldukça yaygındı. Spartaküs'te öldürücü demir eldivenler kullanılmasına karşın genelde deri eldivenler giyen dövüşçüler boks benzeri ölümle sonuçlanmayan müsabakalar yapardı. Ölümcül eldivenler ise arenada ölüm cezası alan suçlu ve esirlerin birbiriyle dövüşlerinde kullanılan silahlardı. Spartaküs dizisinde bu silahın yeraltı dövüşlerinde kullanıldığı gösterilmiştir.
Dimachaerus. Yine Spartaküs'ten Gannicus, Spartacus ve Theokles'in kullandığı bu tarz son derece basit. Gladyatör bu tarzda çift kılıç kullanmaktadır. Gladius Sica veya Akinakes denen doğu tipi dış bükey kullanılan kılıçlar bu tarzda tercih edilirdi. Kalın bacak zırhı ve mihverle dövüşen bu savaşçılar yaygın kanıya göre yine aynı tarza karşı veya ağır zırhlılara karşı dövüşürlerdi. Essedarius. Videomun sonunda da değineceğim gibi gladyatör oyunları bir yerde Roma ve düşmanlarının temsil edildiği oyunlardı. Essedarius işte bu şekilde doğmuş bir tarzdı. Jül Sezar Britanya'yı işgal ettiğinde Romalılar adalıların chariot denen at arabalarında savaşmayı sevdiğini gördü. İşte Essedarius tahminlere göre Britanyalı savaşçıların tarzında giyinen savaşçılardı. Bunların chariotla yani at arabasıyla mı savaştığı yoksa bundan inerek mi dövüştüğü tam olarak bilinmemektedir. Andabata. Andabata kör dövüşen yani gözü bağlı dövüşen gladyatörlere verilen isimdi. Bu bir tarz olmaktan çok bir müsabaka tarzını yansıtmaktadır. Eques. Eques çoğulu olan Equites, Romalı aristokratların oluşturduğu süvari sınıfıydı. Hafif süvari olan Eques tarzı gladyatörler genelde yine Equeslerle dövüşürdü. Gladius veya mızrak, orta boyutta bir süvari kalkanı, iki tüylü siperlikli bir mihvere sahiplerdi. Gladiatrix. Arenalarda ter döken gladyatörler yalnızca erkekler değildi. Haklarında son derece az sayıda tarihi kaynak olsa da bazı antik rölyef ve mozaikler arenada dövüşen kadınları konu almaktadır. Bunların da çoğu gladyatör gibi ölümüne değil de gösteri maçları için dövüştürüldüğüne inanılmaktadır. Provokatör. Enteresan bir gladyatör tarzı olan provokatör adından da anlaşılacağı üzere meydan okuyan tarzda bir dövüşçüydü. Lejyonerleri andıran bir zırha ve silahlara sahip provokatör silah bakımından da avantajlıydı. Peştemal, kemer, sol bacak koruması, manika kol zırhı, siperliksiz mihverleri olan bu savaşçılar diğer gladyatörlerin aksine göğüs zırhı da kullanmaktaydı. Uzun dikdörtgen bir kalkan ve gladius kullanırlardı. Bu avantajlarına uygun şekilde provokatör sadece bir diğer provokatörle dövüştürülürdü. Sissor. Sissor kesme kökenli kelimeden türemiştir. Türüne ender rastlanan bu gladyatör tarzı, kılıç veya arbelas denen tek kenarlı bıçak taşıyan yani iki silahlı, ağır zırhlı ve tüm yüzü kapatan bir mihver giymekteydi. Arbelas denen bıçak eldiven gibi ele giyilirdi ve tüm bileği kaplardı. Bu kaplama aynı zamanda kalkan görevi de görürdü. Milattan sonra ilk çağdan itibaren bu tarzın tercih edilmediğine veya bırakıldığına inanılmaktadır. Secutor. Takip eden, kovalayan anlamına gelen Secutor, Retiarius'la yani ağ ve Trident'le savaşan gladyatör tarzına karşı dövüşmesi için üretilmişti. Murmillo'nun bir varyantı olan Secutor, iki küçük göz deliği harici tüm yüzü kaplayan bir mihver giyerdi. Gladius kılıcı ve Roma lejyoner kalkanı Scutum kullanırdı. Secutor'un yuvarlak köşesiz miğferi, Retiarius'un ağına takılmayarak ekstra koruma sağlardı.
Bestiarius. Vahşi hayvan dövüşçüsü olan Bestiarius, Romalıların heyecan duyduğu egzotik hayvanlarla dövüşen, onları arenada öldüren bir dövüşçü tipiydi. Özel bir giyim tarzı olmayan Bestiarius, aslanlar gibi tehlikeli hayvanların yanı sıra o zaman halka ilginç gelen fakat saldırgan olmayan örneğin zürafa tipi hayvanları da arenada avlardı. Rudiarius. Rudiarius aslında bir gladyatör tarzı değil, bir statüydü. Gladyatör filminden hatırlayacağınız Galya Kaplanı denen gladyatör Rudiarius'a bir örnektir. Zira Rudiarius adını Rudis adlı tahta kılıçtan almaktadır. Tahta kılıç, gladyatörün özgürleştiğini, artık arenadan azat edildiğini sembolize etmekteydi. Köle olmaktan kurtulan, borcunu kapatarak özgürlüğünü satın alan birçok gladyatör bu hakkı elde ederdi. Fakat bu hakkı elde etmesine rağmen dövüşmeye devam eden gladyatörler Rudiarius yani tahta kılıç sahibi gladyatörler olarak bilinirdi. Bunlar toplumun tanıdığı ve popüler, sevilen gladyatörler olurdu. Ayrıca arena harici hakemlik veya antrenörlük tarzı yan rollerde oynarlardı. Sözü gelmişken gladyatör oyunları elbette sadece gladyatörlerden ibaret değildi. Gelin şimdi de bu oyunları finanse eden, gladyatörleri yetiştiren, şovun arka planındaki kişilere bakalım. Editör ya da editör, gladyatör oyunlarını finanse eden yegane kişiydi. Editörler genelde Roma'nın atlı sınıfı olan Equites'ten olurlardı. Gladyatör okulu sahibi Lanista'dan üst sınıfta fakat senatör sınıfı olan Patricilerden de aşağıdalardı. Genelde bir Patrici'nin himayesinde çalışan editör, sergilediği oyunlarla onun da itibarını arttırırdı. Oyunlarda anonsları editör yapardı ve kimin yaşayıp kimin öleceğine tabii ki halkın ve ileride imparatorun da tepkisine göre, yani imparatorluk döneminde o karar verirdi. Yani imparatorun kanaatine göre editör karar verirdi. Editörler Roma'nın zaferlerini konseptleştiren oyunlar sergilerlerdi. Örneğin Gladyatör filminde hatırlarsınız Maximus ve dostları Hannibal ve Barbar Kartacalıları temsil ederken at arabasındaki savaşçılar üstün Roma lejyonlarını temsil etmekteydi. Hoş filmde Pön savaşlarının aksine Maximus kazanır fakat arenada oyunlar genelde bu tarzda, yani gerçek Roma zaferlerini temsil eden gösteriler şeklinde gerçekleşirdi. Lanista. Lanista bir grup gladyatörün bakımı, eğitimi ve ticaretiyle ilgilenen kişilere verilen isimdi. Spartaküs dizisindeki Batiatus örneğin bir Lanista'dır. Aslında Lanista gösteri düzenlemek isteyen bir editöre gladyatörlerini kiralardı. Genelde savaş esiri, köle gibi insanları satın alır, uygun gördüğü köleleri gladyatör haline getirirdi ve tarzlarını vesaire genelde bu kişiler seçerdi. Fakat tüm gladyatörler kölelikten gelmiyordu. Örneğin Spartaküs'teki Varro gibi bazı Roma vatandaşları borçları karşılığında kendilerini satar veya kiralarlardı. Yani bu yolla da gladyatör olan birçok Romalı mevcuttu. Lanista iyi kazandıran bir meslekti fakat pek saygın bir pozisyon değildi. Genelde düşük sınıfların işi olarak görülürdü. Köle ticaretine bulaştığı için köleci veya kadın tüccarı seviyesinde bir algıya sahipti.
Lorarius. Adını Lorum yani kırbaçtan alan bu görevli, arenaya çıkmaktan çekinen dövüşçüleri veya hayvanları kırbaçla arenaya ittiren kişiye verilen isimdi. Paegniarius. Paegniarius, gerçek dövüşlere verilen aralarda oyuncak silahlarla dövüşen, müsamere tarzı gösterilerle oyun aralarında seyirciyi oyalayan dövüşçülere verilen isimdi. Rudis. Film ve dizilerde hiç yer almamasına rağmen arenalarda Rudis denen hakemler vardı. Bunlar isimlerini ellerindeki ahşap çubuktan alıyorlardı. Rudis genelde dövüşçüleri ayırır veya dövüşü başlatırdı. Yani günümüzdeki boks tarzı maçlardaki hakeme benzer bir pozisyondu ve bu pozisyon genelde emekli bir gladyatöre verilirdi. Venator. Venatörler, Bestiarius'un aksine hayvanlarla dövüşmez, onları doğrudan avlayan profesyonel avcılardan oluşurdu. Bunlar aynı zamanda örneğin bir aslanın ağzına kolunu sokmak gibi, filleri ince iple yürütmek gibi bugün sirkte yapılan gösterilere benzer bir gösteri yapan uzmanlardı. Peki gladyatörler öldürülüyor muydu? Antik Roma günümüz standartlarında vahşet olarak tabir ettiğimiz birçok eylemin normal olduğu bir toplumdu. Bu sebeple özellikle bazı infaz cezaları arenada gerçekleşirdi. Roma'ya karşı suç işleyenler burada kah birbirleriyle ölümüne dövüştürülür, kah aslan tarzı vahşi hayvanların önüne atılırlardı. Sadece Roma'ya karşı suç değil, bazı farklı suçlar, ağır suçlar işleyenler de kendini arenada bulabilirlerdi. Yine de gladyatör temalı örneğin Spartaküs dizisi veya gladyatör filminin aksine gladyatör gösterileri ölümlerin nadiren yaşandığı gösterilerdi. Bunun bir sebebi de ekonomikti. Bir gladyatörü yetiştirmek ve istihdam etmek son derece masraflıydı. Dolayısıyla hiçbir lanista bir gladyatörünün öldürülmesine kolay kolay razı olmazdı. Ayrıca ölen bir gladyatör karşılığında değeri kadar bir paranın sahibine ödenmesi gerekirdi. Arenada ölümler genelde ilk türden yani suçluların infazı tarzı olaylarda yaygındı. Zaten gündüz genelde bu tarz şeyler arenayı meşgul eder, büyük gladyatör dövüşleri sadece kalabalık kitlelere sergilenen özel şovlar olarak yaşanırdı. Bunlarda bazı kaynaklara göre ölüm oranları epey düşüktü. Ayrıca gladyatörler yine Spartaküs gibi dizilerin aksine definasyonlu vücutlara değil, güçlü fakat yağ oranı yüksek vücutlara sahiplerdi. Yoğun olarak arpa ve fasulye tarzı basit karbonhidratlarla beslenen bu savaşçılar aslında bu kiloları sayesinde korunmaktaydılar. Zira derilerinin altındaki yağ kütlesi silah darbeleriyle yara alıp seyircileri heyecanlandırırken savaşçıyı da ölümcül bir yara almaktan koruyordu. Yani çoğu yarada bir yerde gösteri icabı alınan yara gibi düşünülebilir. Gladyatörler ve profesyonel güreşçiler. Aslında gladyatörler bugün bana en çok Amerikan güreşçilerini anımsatıyor ve gösteri tarzına bakıldığında gladyatörlere en yakın gösteri türü bugün Amerika, Meksika ve Japonya'da yaygın profesyonel güreştir. Zira profesyonel güreşte de tıpkı gladyatör arenası gibi bir anlatı söz konusudur. Örneğin güreşin efsanesi Hulk Hogan, Amerikan değerlerini temsil ederken 80'lerdeki azılı rakibi Iron Sheik yani Demir Şeyh, Amerika'nın politik düşmanlarından İran'ı ve Orta Doğu'yu temsil etmekteydi. Nasıl? Ayrıca yine gladyatörler gibi güreşçiler de bir gösteri maçı yapsalar da yapılan hareketler, düşmeler, atlamalar ve ağır kütleleri nedeniyle ciddi sakatlıklar yaşanmaktadır. Undertaker, Steve Austin, Shawn Michaels ve benzeri birçok güreşçi diz kapağı, boyun, bel tarzı yerlerini defalarca ameliyat edecek şekilde sakatlamış, kariyerlerinde ölüme yaklaşmış dövüşçülerdir. Örneğin Steve Austin boynunu kırmıştır. Elbette modern dünyada artık ölümlü maçlar yok. Fakat Amerikan güreşi veya pro wrestling aslında güreşçiyi tüketen birçok yöne sahip. Örneğin eski güreşçilerin gösteriş için yoğun steroid kullanımı, ara vermeden gün be gün yapılan maçlar, yoğun sakatlıklar ve bunlara bağlı ilaç bağımlılığı ve kafa travmalarına bağlı nedenlerden pek çok hastalık yine güreşçilerin ölmelerine veya en azından erken yaşta hayatlarını kaybetmelerine sebep oluyordu. Peki sizler ne düşündünüz arkadaşlar ve bir gladyatör olsaydınız hangi tarzı benimserdiniz? Ve sizce de gladyatör dövüşleri SmackDown tarzı güreş gösterilerine biraz benzemiyor mu? Yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de beğeni, abonelik ve paylaşımları esirgemeyelim. Ayrıca üye olmak isteyen, kanala üye olarak destek vermek isteyen dostlarıma da üyelik linki açıklama kısmında mevcut.